Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Galerici Kaan. Herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bugün 8 Mayıs 2022 Bursa Otopazarı'ndayım. Bu video iki part halinde olacak. 200 bin liraya kadar olan araçlar ve 200 bin lira ile 400 bin lira arası araçlar diye. Arkadaşlar gerçekten birbirinden temiz araçları çekmeye özen göstereceğim. Şimdiden kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Bakın arkadaşlar, çok temiz bir Dacia Sandero var. 2011 model 1.5 DC Stepway paket. Orijinal 111.500 kilometrede arabama 177.500 lira fiyat yazdık. Telefon numarası zaten burada. Şöyle göstereyim arabayı. Arabamda iki değişen iki parça boya var. Sol çamurluk ve kaput yüzeysel boyalı, şase, body, direkt hepsi orijinal. Sağ arka kapıyla sağ ön çamurluk değişen. Onun harici hatasız, boyasız, değişensiz. Şöyle gördüğünüz gibi araba gayet temiz. Işıl ışıl tertemiz bir araba ya. Göstereyim şöyle iç kısmını göstereyim size. Bakın kapı döşemeleri falan gayet güzel, tertemiz ya. Şöyle aynı şekilde iç kısmını göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet güzel, temiz bir araba. Arabamın koltuklarında yanık, yırtık, deformasyon falan hiçbir şey yok. Aynı şekilde bakın, aynı sağ koltukta gayet temiz ve düzgün. Arka koltukları göstereyim size. Aynı şekilde bakın, kapı döşemeleri gayet temiz, düzgün. Gördüğünüz gibi tertemiz ya. Arabaya detaylı temizlik yaptırmaya gerek yok. Bir normal keyfe keder temizlik yapılsa olur. Gördüğünüz araba gerçekten çok temiz ya. Araçla ilgilenen olursa benimle arayıp iletişime geçebilirler. Arkadaşlar bakın yine tertemiz arabalardan bir tanesi daha. 2005 model Renault Clio 2.5 diye geçiyor bunlar. Orijinal 240.000 kilometrede 1.2 otantik paket. Şöyle göstereyim. 112.500 lira araca fiyat yazdık. Arabanın bir değişen bir boyası var. Kaput değişen, sol arka çamurluk boyalı. Harici hatasız, boyasız. Şöyle göstereyim. Bu arabanın da aynı şekilde lastikler sıfır. Bu arada araba 1.2 16 valf, 8 valf değil. Şöyle gördüğünüz gibi. Arabanın kronik olan güneş yanığı problemi falan hiçbir şey yok. Gayet düzgün. Şöyle göstereyim arka tarafları falan. Araba gerçekten çok temiz, çok düzgün bir araç. Gördüğünüz gibi tertemiz. Şu kısımda hafif bir ezik var. Ve aynı şekilde arka tampon bir boyanması gerekiyor. Araba gayet güzel, temiz bir araba. Bakın iç kısmını göstereyim. Gördüğünüz gibi döşemeler falan gayet güzel. 2005 model bir araba anca bu kadar olur.
Gördünüz. Yine koltuklar falan gayet güzel. Böyle yanık yırtık bir şey yok. Arka koltukları bakın. Döşemeler güzel. Ya tabii yaşına bağlı çok ufak sarkma olmuş ama tabii ki de o da olabilir. Koltuklar falan gayet güzel. Bakın şunları göstermezsem olmaz. 1, 2, bir de şurada çok küçük bir sigara yanığı var. Başka hiçbir şey yok. 17 yaşındaki bir arabaya göre gayet güzel. Aynı şekilde bunu da ilgilenen olursa benimle iletişime geçebilirler. Arkadaşlar bakın yine bu araç da bende. 2012 model 2013 çıkışlı Opel Corsa 1.3 CDTI Essentia paket orijinal 180 bin kilometrede, aracı 175 bin lira fiyat yazdık. Telefon numarasını tekrardan göstereyim şöyle. Araba gayet temiz. Bakın bu arabada da bir parça değişen, bagaj kapağı değişmiş. Tavan, kaput ve sol iki kapı hariç boyalı. Size şöyle bir şey göstereceğim. Yani bunu göstermezsem olmaz. Şu sol çamurluğun boya durumu fazla güzel değil. Yani görünüşüne bir sıkıntı yok ama yakına girdiğin zaman biraz pürüzlü. Onun dışında gayet temiz. Bakın. Gördüğünüz gibi zaten Corsa'larda da yine aynı şekilde güneş yanığı problemi olur normalde. Bu araçta güneş yanığı problemi yok. Kapılar falan gayet düzgün. Şöyle göstereyim döşemeleri. Kapı döşemeleri gayet düzgün. Temiz. Ya tabii ufak tefek şöyle çizikler falan var ama ya bunlar olabilir şeyler. Şu torpidoda biraz var. Araba ama yine gayet güzel, temiz bir araba. Gördüğünüz gibi bakın koltuklarda yanık, yırtık falan bir şey yok. Aynı şekilde arka döşemeler. Biraz çizikler tabii yaşına bağlı var. Yok desem yalan olur. Gördüğünüz gibi ama koltuklar falan gayet temiz. Alttaki döşemeler orijinal Corsa paspasları yine üstünde arabanın. Gördüğünüz gibi tertemiz. Bu araçla da aynı şekilde ilgilenen olursa benimle iletişime geçebilir. Zaten benim iletişim numaram açıklama kısmında her zaman var. Bakın arkadaşlar yine çok temiz bir tane Opel Astra'm var. 2013 model Opel Astra 1.6 Essentia paket. Orijinal 182 bin kilometrede 199 bin lira fiyat yazdık arabaya. Şöyle ekspertizini de göstereyim. Sol iki kapı, sağ arka kapı ve çamurluk boyalı. Değişen parçası yok. Harici tüm parçalar orijinal. Bu arada aracımda hasar kaydı da yok. Etrafını göstereyim size. Araba çil çil tertemiz bir araba. Lastik durumu falan şöyle göstereyim, gayet güzel. Hiçbir böyle çizik, vuruk durumu falan bir şey yok arabanın etrafında.
Bakın gördüğünüz gibi tertemiz bir araba. Size şöyle gösterebileceğim, orası vuruk burası vuruk diye hiçbir şey yok ya. Gerçekten. Biz alayım. Bakın kapı döşemesi falan gayet güzel. Çizik falan bir şey yok. Aynı şekilde torpidoya falan bakalım. Gördüğünüz gibi torpidosunda, direksiyonunda falan hiçbir çizik, deformasyon falan bir şey yok. Arabanın üstünde koltuk kılıfları var. Şurası pislenmiş. Aracın koltuk kılıflarının alt kısmı da gayet temiz. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bakın. Arka kapı döşemeleri falan gayet güzel. Aynı şekilde gördüğünüz gibi koltukları da falan tertemiz. Bu araçla da ilgilenen olursa benimle iletişime geçebilirler. Bakın yine çok temiz bir tane Ford Fiesta'm var. Şöyle göstereyim. 2006 model Ford Fiesta 1.4 Comfort paket, orijinal 142.000 kilometrede. Şöyle ekspertiz raporunu göstereyim. Hatasız, boyasız, değişensiz. Tamponuna kadar orijinal. 154.750 lira fiyat yazdık buna da. Bakın size şöyle etrafını gezdireyim arabanın. Arabanın tamponlarına varana kadar orijinal. Bakın gördüğünüz gibi tertemiz bir araç ya. Böyle bir araba bulmak gerçekten çok zor. Tavanda biraz güneş yanığı var. Tabii yani 2006 model bir arabaya göre çok çok normal. Bakın. Gördüğünüz gibi aynı şekilde buralarda tertemiz. Arabanın iç döşemeleri bej renkte. Böyle ama deformasyon falan hiçbir şey yok. Kapı döşemeleri gayet temiz. Aynı şekilde torpido falan. Gördüğünüz gibi zaten 140.000 kilometrede bir araç. Tabi bu modelde bu kilometrede bir araç gerçekten çok zor. Gördüğünüz gibi. Koltuğunda yanık, yırtık, deformasyon falan hiçbir şey yok. Arka koltukları göstereyim. Bakın arka kapı döşemeleri de aynı şekilde tertemiz. Koltuklar zaten gördüğünüz gibi hiçbir yanık, yırtık, deformasyon yok. Tabii arabaya bir temizlik yapılsa gayet güzel olur. Çünkü bej renkte en ufacık leke bile belli oluyor. Eğer bu araçla da ilgilenen olursa arayıp benimle detaylı bilgi alabilir. Arkadaşlar bakın yine şöyle çok temiz bir tane Citroen C4 var. 2008 model 1.6 HDI SX paket orijinal 192.000 kilometrede 158.000 lira fiyat yazdık arabaya. Bakın bagaj kapağı değişen, sol arka kapı çamurluk boyalı, sağ arka çamurluk lokal boyalı. Harici tüm parçalar orijinal.
Bakın size şöyle arabanın etrafını göstereyim. Araba gördüğünüz gibi tertemiz bir araba. Şurada hafif bir ezik var. Bir göçükçüye gidilse hemen iki öpücükle orayı düzeltir. Arabanın lastik durumu falan gayet güzel. Aynı şekilde. Tertemiz araçlardan bir tanesi. Bakın şurada hafif bir boya atması var. Olabilir tabii, 2008. Şöyle kapı döşemeleri falan güzel. Çizik durumu falan bir şey yok ama şurayı bir temizlenmesi lazım. Aynı şekilde bakın torpidosu, göğsü falan gayet güzel. Koltuğuna geldiğim zaman şu tarafta biraz deformasyon var, dikmişler. Orası ya bir kılıf yapılsa çok daha güzel olur. Bakın yine arka kapı döşemeleri de gayet temiz, güzel. Koltuklara geldiğimiz zaman da arka koltuklarda yanık, yırtık, deformasyon hiçbir şey yok. Araba gayet temiz bir araba. İlgilenen olursa aynı şekilde benimle iletişime geçebilir. Bakın arkadaşlar yine çok temiz bir tane 2006 model Opel Corsa var. 1.3 CDTI Essentia paket orijinal 191.000 kilometrede. Abim 142.500 lira fiyat yazmış. Telefon numarasını şöyle göstereyim. Bu arabada da birkaç parça sadece boya vardı. 3 parçaydı boyası. Aynen, bagaj kapağı, arka iki çamurluk boyalı. Harici hatasız, boyasız. Değişen yok. Araba gayet güzel ya. 2006 model 190.000 kilometrede. Kilometrede gayet güzel. Bir göstereyim. Arabada tertemiz duruyor. Gördüğünüz gibi tertemiz. Güneş yanığı falan bir şey yok. Alınabilir araçlardan bir tanesi daha. Araba gayet güzel abi ya. 2006 model bir arabaya göre. Bakın kapı döşemeleri falan güzel. Gördüğünüz gibi tertemiz ya. Çift airbag, double ekran var. Klima aktif. Çok iyi. Şöyle koltuklarını göstereyim. Koltuğunda şurada hafif deformasyon var ki 2006 model bir arabaya göre yani çok çok normal. Ama sigara yanığı falan bir şey yok. Yine arka kapıları göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi tertemiz ya. Ya bu Corsa'larda Enjoy paketinde bile arka camlar elle. O çok kötü sadece. Ama koltuklar falan gayet güzel. Yanık, yırtık bir şey yok. Şöyle göstereyim.
İlgilenen olursa abimi arayıp detaylı bilgi alabilir. Arkadaşlar şöyle bir araya hatırlatma girmek istedim. Video çekerken yine birbirinden temiz araçları çekmeye özen gösteriyorum. Siz de bu arada bir kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hadi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar yine bakın çok güzel bir tane Punto Evo var. 1.3 Multijet pop paketmiş. Orijinal 174.000 kilometrede. Abim 179.000 lira fiyat yazmış. Arabada değişen yok. 1, 2 tam bir parça lokal boya var. Araba pop paket olmasına rağmen abim ekstra olarak sis farı eklemiş, çelik jant, işte Bluetooth'tu, teyip falan bir şeyler eklemiş. Arabayı gayet güzel, kol dayama. Arabanın etrafına baktığım zaman boya durumu falan gerçekten çok güzel duruyor. Boyası falan gayet diri, canlı. Araba gerçekten güzel yani. Yani 2012 model bir araba ama size gösterebileceğim yine hiçbir ezik, buruk bir şey yok. Zaten pazarda video çekerken elimden geldiğince en güzel araçları çekmeye özen gösteriyorum. Bakın döşemeleri falan gördüğünüz gibi tertemiz. Torpidosu falan gayet güzel. Bu eski torpido oluyor ama olsun. Araba gayet güzel. Arkadaşlar bakın yine kapı döşemeleri yine gayet güzel. Koltuklarda gördüğünüz gibi tertemiz. Yani yanık, yırtık, deformasyon hiçbir şey yok. Abimin telefon numarası yok. Abim bize telefon numarası var. Sen de mi abi? Ha burada telefon numarası zaten. Abim Erzurumlu büyük ihtimal. Ben de Erzurumluyum. Abimin telefon numarası burada. İlgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar yine pazarın böyle dikkat çeken araçlarından 2009 model bir tane Megane 3 var. 1.6 dinamik paketmiş. Bu İtalyan üretim diye geçiyormuş. Aracın kilometresi 256 binde. Abim 196 bin lira fiyat yazmış. Şöyle ekspertiz raporunu göstereyim. Sağ ön çamurluk değişen, sağ ön kapı ve arka çamurlukta boya var. Araba full paket zaten. Cam tavan falan. Araba gerçekten çok hoş duruyor ya. Araba böyle hiç kilometresinin arabası değil. Emin ol abi 80 binde deseydi ben inanırdım. Çünkü araba gerçekten çok diri, çok temiz duruyor. Şöyle size gösterebileceğim bir çiziği vuru yok yani arabanın ya. Çok hoşuma gitti araba. Rengi falan gerçekten çok tatlı duruyor. Araba yani boyanan yerleri de gayet güzel boyanmış arabanın. Arabadan abi inince otomatikman kilitledi kapıları.
Bakın arkadaşlar, iç kısmını size şöyle göstereyim. Kapı döşemeleri falan gayet temiz, güzel. Yani şu kol değişse biraz daha iyi olur. Bakın ama torpidosu falan gerçekten çok güzelmiş, çok temiz. Abi bu nasıl 250 binde ya? Abi hiç belli olmuyor. 80 bindeki araba kadar temiz ya. Yine gördüğünüz gibi koltuklarında falan böyle yanık, yırtık, deformasyon falan bir şey yok. Şurada iki tane çok küçük bir şey var. Onlar da olabilir tabii.
Aracın kaportası göründüğünden normalde çok daha iyi.
13 yaşında bir araba. Evet, biraz toz olduğu için böyle. Yani şunu canlı canlı görmenizi isterim. O kadar temiz. Yine arka döşemeler falan gayet güzel, temiz. Bakın koltuklar falan gördüğünüz gibi tertemiz. Şöyle cam tavanını da göstereyim buradan. Gerçekten çok güzelmiş araba. İlgilenen olursa abimin zaten telefon numarası burada. Abimle arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Hayırlı pazarlar abi. Bakın arkadaşlar, yine çok temiz bir tane Clio 3 var. 2010 model 1.5 DC Extreme paketmiş. Extreme dolu paket oluyor bunlarda. Orijinal 173.000 kilometrede abim 169.500 lira fiyat yazmış. Telefon numarasını size şöyle göstereyim. Arabada sadece 3 parça boya varmış. Hariç değişen boya yok. Hasar kaydı 400 küsürler bir şey dedi. O da hiçbir şey değil. Bakın şu tamponun uç kısmında bir hafif şey var ama öyle çok göze batmayacak bir şey. Araba gerçekten çok temiz duruyor ya. 2010 12 yaşında bir araba ama yani size böyle gösterebileceğim derin çiziği falan bir şey yok. Bir şu tamponun alt kısmında bir tampon boyansa, şuradan lokal atılsak tertemiz bir şekilde çıkar. Ama arabanın dıştan görünüşü falan gayet güzel. Güneş yanığı falan bir şey yok. Bunlarda güneş yanığı kronik sıkıntı. Zaten Renault, Peugeot grubunda falan Opel'lerde kronik. Aynı şekilde şöyle döşemeler falan gayet temiz, güzel. Yaşına bağlı mesela ufak tefek şeyler var ama bunlar çok çok normal. Çünkü 12 yaşında. Torpidosu falan gayet güzel. Bunda hız sabitleme, limitleme.
Sabitleme var mı? Yok.
Ha, bunda hız sabitleme falan yokmuş. Olsun abi. Koltuklar falan gayet temiz, güzel. Bir ufak bir temizlik yapıldı mı pırıl pırıl bir şekilde binilir arabaya. Araba gerçekten çok hoş duruyor ya. Fiyat olarak da gayet güzel. Aynı şekilde arka kapı döşemeleri falan gayet temiz. Bakın gördüğünüz gibi koltuklar da tertemiz bir şekilde duruyor. Araba güzelmiş. İlgilenen olursa abiyi arayıp detaylı bilgi alabilir.
Hayırlı pazarlar abi. Arkadaşlar bakın yine şöyle çok temiz bir tane Tempra var. 97 model SXV paketmiş. 1.6 230 bin kilometredeymiş. Klimalı hidrolik direksiyon. Abim şöyle telefon numarasını göstereyim size. Abim araca 68.750 lira fiyat yazmış. Sadece sağ çamurluk değişen, tavan hariç de boyalıymış. Şöyle arabanın etrafını gezeyim size. Arabanın boyası falan gayet düzgün. Lastik durumu falan gayet güzel. Şöyle göstereyim. Yani 97 model. Bu araba station wagon. Tavanda boya yok. Tavanda boya olmaması çok iyi. Tabii güneş yanığı var. Olabilir. Bagajını da gösterelim. Bunlarda kocaman bir bagaj var. Oo. Çok iyi ya. Doldur abi eşyaları, git mangala. Yani, o döşemeler falan çok iyiymiş. Şimdi içeri gireceğiz. İçeride daha net gösteririm. Bakın. Ya, tabii ufak tefek şeyler var ama onlar çok çok normal yani. 97 model bu araba. Oo, iç kısmı falan gayet güzelmiş bakın. Şöyle kapı döşemeleri falan gayet düzgün. Aynı şekilde torpidosu falan. Zaten bunların abi şu göstergeler bu arabalarda benim çok hoşuma gidiyor öyle dijital ya.
Hepsi çalışıyor.
Hepsi de çalışıyor. Koltuklara falan baksana mis gibi tertemiz ya. Araba gerçekten çok güzelmiş ha, maşallah var. Bakın yine arka kapı döşemeleri tertemiz. Çok iyi, çok hoşuma gitti. Koltuklar falan gayet düzgün. Tavanı da göstereyim. Araba bakımlı araba olduğunu zaten belli ediyor ya. Abimin telefon numarası zaten orada. İlgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Hayırlı pazarlar abi. Pazarda Uğur abimle denk geldim. Uğur abim de burada su satıyor.
Harbiden olsun kardeşim, kendine iyi bak.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim. Hayırlı pazarlar. Arkadaşlar bakın şöyle çok temiz yine bir 2006 model Laguna var. Araba 1.5 dizel privilege paket en dolusu. 207.000 kilometredeymiş. Değişen yok arabada. Şöyle göstereyim. 3 parça sadece boya var. Abimin telefon numarasını da size şöyle göstereyim. Araba gerçekten çok temiz, güzel duruyor ya. Zaten privilege paket en dolusu. Araba güzelmiş. Şuralarda böyle hafif güneş yanıkları falan başlamış ama 2006 model araba olabilir, orijinal. Araba gayet güzel, temiz bir araba ya.
Zaten Lagunalar eski makam arabalarıymış. Böyle göstereyim. Yine koltuk şey. Yine gördüğünüz gibi kapı döşemeleri falan aynı şekilde tertemiz. Bakın. Torpidosu falan gayet güzel. Koltuklarda hafif deformasyon var ama yarı deri koltuk olduğu için yani çok çok normal. Şöyle göstereyim, anahtarsız çalıştırma falan, start stop. Çok iyi ya. Hız sabitleme. Araba gayet güzel. Şöyle. Yine aynı şekilde arka makam perdeleri falan, döşemeleri tertemiz. 4 cam otomatik. Yine gördüğünüz gibi. Arka koltuklarda falan hiçbir deformasyon yok ya. Araba gayet güzelmiş. Kol dayama falan. Bakın. Abim 168 bin lira fiyat yazmış. İlgilenen olursa abiyle arayıp iletişime geçebilir. Arkadaşlar bakın yine şöyle çok temiz bir tane Clio var. 2001 model 1.4 RTX paketmiş. 16 valve. Orijinal 131 bin kilometrede. Abim 115 bin lira fiyat istemiş. Şöyle telefon numarasını göstereyim size. Arabada 3 parça değişen varmış sadece. Kaput ve sağ iki kapı değişmiş. 2001 model bir arabaya göre olabilir. Arabanın kilometresi gayet güzel. Dıştan baktığımız zaman fizik olarak gayet güzel. Yani 2001 model bir arabada bu kadar temizlik çok zor abi.
İçini de açalım istiyorsan. O şey varmış orada. O tavanda yapışık. Onu sökülünce belki o.
Ha, aynen tutkal lekesi var üstünde.
Tutkal lekesi, evet.
Ha, o bir pasta yapılsa gidebilir ya.
Aynen gidebilir.
Ama arabada güneş yanığı falan bir şey yok. Bunlar da zaten kronik güneş yanığı. Şöyle iç kısmını göstereyim. Aynı bir o kadar da içi de tertemiz. Bakın döşemelerinde falan hiçbir deformasyon yok ya. Şöyle torpidoyu göstereyim. Bir de çift airbag modeli bu.
Çift airbag, klimalı.
Kliması da var. Çok iyi abi. Koltuklar falan tertemiz. Sanki hiç oturulmamış gibi duruyor abi. 20 yaşındaki araba. Yine aynı şekilde arka koltuk arka kapı döşemeleri de tertemiz. Bakın. Araba gerçekten çiçek gibiymiş abi ya. Tertemiz maşallah. Şöyle torpidoyu da göstereyim size. Arabanın kaput değişmiş ama şaselerde, podyelerde hiçbir şey yok.
Şaselerde, podyelerde hiçbir şey yok kardeşim.
Çok iyi abi. Şehir dışından gelecek kişi gönül rahatlığıyla gelebilir mi?
Tabii, tabii ki, tabii ki. Şehir dışından gelecek kişi 3 parça değişen var.
YouTube abi. Aynen.
Rahatlıkla gelebilir kardeşim.
Tamam abi. Teşekkür ederim. Hayırlı pazarlar.